Erzurumlular Atasporu Cirite sahip çıkıyor. Dört mevsim oynanan cirit yarışları nefesleri kesmeye devam ediyor. Ülkenin birçok yerinde oynanmasına rağmen cirit atlarının ve sporcularının en yoğun olduğu şehirlerin başında Erzurum geliyor. Atasporu cirit yaz ve kış kulüpleri arası oynanan müsabakalarla yaşatılıyor. Emrullah Yiğit Çakır cirit sahasında her hafta sonu maçlar oynanıyor. Oynanan resmi ve özel maçlar atlı spor kulüplerinin kıyasıya mücadelesine sahne oluyor. Cirit sever dadaşlar her hafta sonu olduğu gibi bu hafta sonu da yarışı takip etmek için bir araya geldi. Nefesler tutuldu, yarış takip edildi. Ancak yağmur burada da etkisini gösterdi. Yarışa kısa bir ara verildi.
Niye ara verdiniz?
Abi yağmurdan dolayı saha sertti.
Evet.
Hakem Yıldırım abi sağ olsun. Traktörü getirdi, sahayı düzenliyor.
Evet.
Ondan sonra devam edeceğiz.
O şekilde devam edemezdiniz değil mi?
Yok, o şekilde atların ayağına zarar verir, bize zarar verir.
Evet.
O yüzden saha biraz daha yumuşaması lazım.
Tamam.
Traktör birazdan hazırlar, birazdan devam edeceğiz abi.
Tamam.
Traktörle sahanın düzeltilmesinin ardından yarış kaldığı yerden tüm heyecanıyla devam etti.